Destek A kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir. Bugün yanımda Burak Mert Yıldırım var. Hoş geldin Burak.
Hoş buldum abi.
Nasılsın?
Çok şükür seni gördük daha iyi olduk.
Eyvallah. Bugün arkadaşlar inanılmaz önemli bir video ile karşınızdayız. Burak 42 netten başlayıp sınavda 110 net yapmış. Bu hikayesini anlatacak, sizin nasıl yapabileceğinizi anlatacak. Bütün detaylara ineceğiz. Sıfırıncı maddemizde arkadaşlar yorumlara tyt netlerinizi yazarsanız, kanala abone olup ve videoyu beğenirseniz de Burak Mert Yıldırım'ın koçluk ekibinden koçluk kazanacaksınız. O yüzden çekilişe katılmayı unutmayın. Bir önceki videonun çekilişinin kazananı da şu an bu yorum arkadaşlar. O da bizimle iletişime geçsin. O zaman Burak, başlangıç tyt netlerin nasıldı, durumun nasıldı, temelin nasıldı?
Başlangıçta temelim nasıldı? Temelim şöyle, problemlerde ve paragrafta TYT'den az buçuk net çıkarabiliyordum yani. Bir 40 soru yapıyordum oradan. Ama geri kalan fenmiş, sosyalmiş, işte olasılık, permütasyon hiçbir şey yok kanka.
Geometriymiş, ilk 12 konu.
Kaç net biliyor musun? İşte paragraf artı problem 42 neydi? 42,5 mu neydi benim ilk işte Eylül netim falan.
Hı.
Ondan sonra zaten 12. sınıfta ben başladım ders çalışmaya. İç açıcı netlerim yoktu açıkçası ama bir şekilde çabalamayı bırakmadık.
Peki bu videoyu izleyen bir diyelim 40 net yapıyor ya da 60 net yapıyor ya da 70 net yapıyor. Senin gibi 110'a çıkabilir mi?
Tabii ki çıkabilir abi. Benim neyin fazlam var ki? Hepimiz insanız yani son neticede.
Ama çıkamayabilir. Senin yaptığın doğruları yapmazsa.
Heh. Kesinlikle olay burada. Benim yaptığım doğrular var, yanlışlar var.
Evet.
Mesela benim yaptığım yanlışlar belki daha az yapması, yani benim yaptığım yanlışları da yapmasa 115 net yapacak. Burada birazcık yani şeye bağlı.
Ah, evet.
Dediğim gibi efora bağlı, hedefe yönelik çalışmaya bağlı, iradeye bağlı. Mesela sen matematik seviyorsun, sadece matematik çalışmayacaksın. İşte sen erken kalkmayı sevmiyorsun, erken kalkacaksın. Tamamen irade ve efor meselesi.
Disiplin.
Disiplin.
O zaman tyt rutini yapıyor muydun Burak?
Ya her gün düzenli paragraf problem çözmeye çalışıyordum. Tabii ki arada eksiyordum mesela. 5 günün birinde eksiyordum ama 5 gün dördünde yapıyordum bunu. Bunu yapma yani o zaten işin raconundan.
Ya bu rutinlere genel deneme ve branş deneme eklemeye ne zaman başladın?
Bu sene genel deneme branş deneme eklemeye Mart'ta falan başladım.
Çok geç başladın ya.
Çok geç başladım. Ya çünkü ne yapayım ben yani Eylül olmuş benim AYT'ye girmiyorum bile. Yani TYT'de çok fena bir boşluğum var.
Ya konu eksiklerine anca o zamana kadar.
Konu eksikleri anca Şubat Mart'ta olan artık paragraf problem çözmeyeyim de. Yani Şubat'ın sonu Mart'ın başı öyle söyleyeyim.
AYT'ye ne zaman başlamıştın?
AYT'de de Ocak ortası, Ocak sonu falan. Ya ben çünkü dediğim gibi TYT'yi bitirmeye beklesem AYT'ye başlamak için aynen Mayıs'ın sonunu falan beklerim yani.
Temeli sağlamlaştırmadan. Peki günde kaç saat çalışıyordun?
Günde hani YouTube video izlemelerini dahil ediyor muyuz? Yani mesela YouTube'dan ders videosu izliyorum.
Evet. Sonuçta konu anlatım.
O zaman 7'nin 8'in altına düşmüyordum. Ama soru çözümü olarak sayıyorsan 3-4.
Mükemmel.
Çünkü yani ben ağırlıklı olarak videolardan izliyorum işte. Çünkü tembeliz abi neticede, tamam. Ben öyleyim en azından, bunu kabul ediyorum. Tembel kökenliyiz. Dolayısıyla hani ders çalışamıyorum, soru çözemiyorum, bir yerden sonra tıkanıyorum. Ben diyorum bari verimsiz geçmesin, yine yatıyorsam bile video izleyeyim. İşte ders yemek yiyorsam bile soru çözüm videosu izleyeyim. Bir şekilde hani hedefe yönelik bir Bir şey katacak bir şey yapın. Bana bir şey katacak bir eforum olsun.
Peki kaçar kaynak bitirdin? Çalışma saatini öğrendik. Aslında kaçar kaynak bitirdiğin de bence çok önemli.
Kaçar kaynak bitirdim? Ya ben yarım yarım çözdüm, çok kaynak oldu. Yani çok kaynak oldu dedim mesela TYT matematikten tam bir kaynak hiç bitirmedim. Yani biraz yarım yarım.
Yarım yarım kaç kaynak bitirdin?
Yarım yarım kaç kaynak bitirdim? Söyleyeyim mi? Matematik için 3 kaynak bitirdim. Fasiküllerde mesela çapın sayılar çapın şeyini çözmüştüm ben. Problemler fasikülünü çözdüm mesela. Acilin fonksiyonlar fasikülünü çözmüştüm. Toplam kaç kaynak bitirdim? Yarım yarım 4 kaynak falan bitirdim TYT matematikten.
Bence zaten matematiğin sırrı bu ya.
Evet.
Fazla soru tipi gör.
<laughs> Evet.
Mantığını daha fazla soru görerek öğreniyorsun çünkü.
FKB'den birer kaynak bitirdim. Sonrasında ikinci kaynakları aldım. Sadece böyle çok kritik konulara baktım. Mesela TYT fizikte aynen dalgalar, optik manyetizma buralara baktım.
Denemede yanlış yaptıkça falan.
İşte kimyada mol daha çok yanlış çıkarabileceğim yerler. Onun haricinde biyolojide çok yanlış çıkaracağım bir yer yok da. Zaten biyolojide ikinci kaynak çözmedim herhalde. Biyotik çözdüm ben sadece. Çok iyiydi bu arada.
Peki bu iki sorunun karşılığı aslında belki öğrenciler şöyle formülize ediyor olabilir. O zaman 8 saat çalışayım, bu kadar kaynak çözersem derece yaparım. Ben de 40 netten 100... Hayır.
Kesinlikle herkesin koşulları farklı. Mesela ben paragraf problemde rahattım. İşte sen orada rahat olmazsın. Diğerlerinde daha rahat olursun. Senin koşulların farklıdır. İşte benim atıyorum ilkokul temelim bile daha iyi olabilir senden veya senin ilkokul temelin bile daha iyi olabilir benden. Burada koşullar çok farklıdır. Dolayısıyla tam bunu yaparsan bunu yapacaksın diye bir şey yok. Ama en azından herkesin deneyimini, tecrübesini, yani mesela buradan benim deneyimimi, tecrübemi alarak kendine göre bir yol haritası çizebilirsin. Amaç da bu yani. Bunu yap diye söylemiyorum.
Evet ya, 1000 doğruyu kendinize uyarlamadan direkt olduğu gibi uygularsanız ve onları kararsanız, karışık uygularsanız bir doğruya gideceğiniz anlamına gelmez. O yüzden arkadaşlar her doğrudan o doğruları kendinize uyarlayarak alın. O en son siz o kendi doğrunuzu bulursunuz zaten.
Hı hı. Tabii ki.
Bütün videolarımızın amacı da zaten bu. O zaman 5. maddemizde bir uyguladığın örnek program ya da hani koçluk öğrencinin örnek programları olabilir. Sen bu aralar nasıl çalıştırıyorsun aslında?
Hı hı.
Onu şu an ekranda görsünler istiyorsan.
Bence ben sana WhatsApp'tan atayım. Sen şuraya koy. Tam bak buraya koydum böyle.
Aynen. Tam buraya koyduk. Onu da kendinize uyarlamayı unutmayın.
Evet tabii ki canım.
Peki program sen kendi senende de hazırlıyor muydun?
Program kendi kendime de hazırlıyordum. Ya ben saatlik program hiç zaman hazırlamadım. Bana göre mantıklı değil. Makine değil sonuçta. Saatlik program hiç zaman hazırlamadım ama ve haftalık bir to do list gibi yapardım mesela.
Hı hı.
Önce şey yapardım. Ben bu hafta şunları şunları çözeceğim. Sonra onu günlere dağıtırdım. TYT rutini bundan saymıyorum. Paragraf problem haricinde işte ben şu kaynaktan, X kaynağından, 3, 4, 5'ten ben TYT fizikte şunu çözeceğim. To do liste ekledim böyle. Uzun bir liste yaptım. Bunu günlere paslardım. İşte pazartesi şunu, salı bunu. Yani mantıklı bir şekilde. Sonra sonu işte tik tik ata ata şey yapardım. Bir günü mutlaka hafiften yoğun, az yoğun bırakırdım ki eksiklikleri işte atıyorum o gün hastaneye gitmem gerekir, bir şey olur. Oraya paslayabileyim, bir gün daha az yoğun bırakırdım. Mesela koçluk öğrencilerim yaptığım programı da buraya yine koyarız.
Aynen. Arkadaşlar o programı da inceleyin siz de kendi ihtiyacınıza göre. Bu arada ben saatlik programa bir parantez açmak istiyorum. Ben çalışmayı hiç bilmiyorum. Böyle günde 3 saat 4 saat çalışan öğrencileri dan diye saatlik programla çalışıyorum. Neden?
O eğer ona uymazsam ölürüm mentalitesiyle. Yani o kadar abartı değil tabii ki de sorumluluk bilinciyle 8 mesela 10.30 arası tyt rutini uygulayacak. İşte sonra 11-14 arası ayt matematik çalışacak vesaire gibi. Sadece o saatlere kesinlikle uyu diyordum. Böyle böyle kendilerini zorlayarak çalışmayı öğreniyorlardı. Ondan sonra görev bazlıya geçiyoruz zaten. Hani eğer hiç çalışamıyorsanız, odaklanamıyorsanız en azından saatlere uyun.
Evet.
O süre içerisinde verimsiz olsanız da bir yerden sonra o verim gelecek, emin olun. Sabredin. O zaman Burak, yaptığın ekstra taktik.
Yaptığım çok olağan dışı bir taktik yok ama ben şuna dikkat ederdim. Mesela bir arkadaş çevrem var ya işte etütte orada burada. Bir hocaya soru götürecek, soruyu çözemiyor. Derdim ki hep önce bana getir. Ben bir bakayım, ondan sonra hocaya soru sor. O da neden? Mesela bir kaynak çözüyorsun, işte 1000 soru var. Belki yüzü çok kaliteli böyle uç sorular, güzel sorular, yaratıcı sorular. Ama yani sen ondan o soruyu direkt aldığın zaman o %90'lık kısmı direkt atlamış oluyorsun. Yani direkt sana kaliteli bir soru eline geçmiş oluyor.
Bir de öğrenci gözünden anlatmak da çok güzel oluyor bence.
Aynı şekilde tabii canım, bir de arka, kanka şunu şuradan çekersin ya diye anlatıyorsun. Hoca direkt şuradan şunu çek diyor.
Evet.
Sen çektin kanka ya yapıyorsun böyle. Şuradan diki indirdim mi oğlum?
<laughs>
<laughs> Ya onun haricinde aynısını bir de ben onlara da yapıyordum. Ya bir soru soracağım. Mesela hoca direkt orada sana mantığını anlatır. İşte yanlıştır demiyorum bu arada. Sana mantığını anlatır. İşte der ki şuradan şunu yapmalıydım, buradan bu formülü kullanmalıydım vesaire. Ama böyle mesela iyi matematiğini olduğunu düşündüm, iyi fiziği olduğunu düşündüm, biyolojisi olduğunu düşündüğüm insana spesifik olarak yani mesela farklı farklı yani benim 5 tane arkadaşım vardı. Her birine ayrı ayrı soruları götürdüm ders ders. Mesela matematiğe götürdüğüm adam hoca mesela mantığını anlatacaksa herif bana çok kısa yolunu da gösteriyordu, anladın mı? Çünkü neden? O günde 1000 soru çözüyor. Atıyorum yani. Pardon, günde bir soru. O günde o konudan iki soru çözüyor. Hoca o kadar çözmüyor. Orada bir farklı derece öğrencisi şeyi mentalitesi var yani, anladın mı? Orada zamana da oynuyor adam.
Nasıl görmesi gerektiğini de anlatıyor aslında.
Nasıl görmesi gerektiğini anlatıyor.
Öğrenci gözünden anlatıyor.
Evet. İşte burada YKS koçluğunun artısı işte burada başlıyor aslında.
Aslında senin ekibindeki koçlar da öğrencinin yapamadığı soruları görüşmede konuşup çözüyor.
Hı hı.
Ona göre anlatıyor. Bakış açısı nasıl bakması gerektiğini de anlatıyor.
Kesinlikle olay bu zaten. Yani derece öğrencisini işte psikolojik danışmanlıktan ayıran kısım bu.
Evet.
O süreci yaşadığı için, ona daha hakim olduğu için daha ona göre nokta atışı tespit yapabiliyor. Ona göre daha zamanı kazandırabilecek taktikleri verebiliyor.
Evet arkadaşlar. Siz de koçluk hakkında bilgi almak için hem Burak Mert'ten hem de ekibinden aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Bize teşekkür ediyoruz. Kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İnanılmaz hani genel verimle alakalı videolar da çekiyor. YKS videoları da inanılmaz verimli bu arada. 2 dakikada tyt net arttırma falan.
Eyvallah.
Bayağı iyi. Onu da takip etmeyi unutmayın. Yorumlara da beraber istediğiniz videoları da yazmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
O zaman herkese kolay gelsin diyelim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.